Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama şöyle bir problemimiz var. Ee, benim geçenki video videonun yarısı işte sesi almamış. Niye bir almamış bilmiyorum. Şu an alıyor mu? Alıyor gözüküyor. Ee, çok bir şey yapmadım zaten. En son şurayı hatırlarsanız burayı kırıyordum. Sonra video bitmiş ve ses gitmiş. Bir şeyler olmuş, anlamadım. Ee, burayı yaptım, hiçbir şey yapmadım. Baltam gitti işte. Şuradan gerizekalı şeyler çıktı. Sesleri geliyor ama kendileri yok. Kafayı yiyeceğim. Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Şurada mı? Buraya mı tak takıldılar bilmiyorum ama. Ses geliyor. Kafayı yiyorum. Kendileri yok. Burada değiller ama bir, ya bir yerden sesleri geliyor. Bak burada bir şey var. Ses var. Yok abi bulamıyorum. Kafayı yiyeceğim. Kafayı yememek için ben buradan gidip ma- madene iniyorum. En mantıklı seçenek o galiba. Ee, şunu alayım mı ben? İki tane meşalemiz olsun. Şu blokların çoğunu bırakayım ben. Burası olmadı bu arada da ben şimdilik yaptım öyle. Ee, siz aklınıza bir şey gelirse yorumlara yazın. Zaten yorumları okuyorum, cevap veriyorum biliyorsunuz zaten. Aklınıza bir şey gelirse yazın, deneriz. Ol- olur olmaz deneriz en azından. Şöyle koyalım şuraya. Taş kalsın dedik, bunları koy. Kalkan da kalsın, kalkanı giyelim. Tamam hadi gidelim. Ee, balta burada, tamam, her şey burada, tamam. Hatta şey yapalım mı? Şöyle bir şey yapalım. Ee, şundan dört tane alalım. Şunları şöyle çevirelim şuna. Aynen. Belki bir şey olur. Önemli bir şey olur. O yüzden kalsın. Bunu yapmıştık. Çok beceremedim ben ama olsun artık. Ee, aşağı gittiğimiz yerden ben tekrardan gitmek istiyorum ama bulabilecek miyim emin değilim. Burada demirimiz de çok da fazla yokmuş. Bunu fark ettim. Abi en son biz burada ölmüştük. Tekrardan buradan gitmeyelim. Ee, gerçi çok meşalem yok. Tekrar aynı yolu takip de edebilirim, bilmiyorum. Aynı yolu bul- bulabileceğimden de emin değilim. Şuradan şöyle bir çıkış yapalım da. Oha ne kadar fazla redstone bir şeyler var burada. Alalım. Burada bir şey yokmuş. Girmemiz ve çıkmamız bir oldu.
Ha, şuradan meşale gidiyor. Şuraya gidelim o zaman. Meşaleyi takip edersek bence güzel yerlere çıkarız diye düşünüyorum. Burada bir şey var. Şunu kıralım da. Boş, hiçbir şey yok. Tamam, baltayla savaşıyoruz. Balta kalsın burada. Burada inelim. Ben burada inmiştim sanki değil mi? Hatırladım burayı. Lapis var. Ya ölmemiz iyi olmadı ya. Ben ne güzel X P kasmıştım o kadar. Bir kahvemden yudumlayayım. Ben bunları kullanmayacağım muhtemelen de. Abi ben seninle uğraşmak istemiyorum ya. Sen kendine göre bir birini bulsana. Bir yere gidiyoruz ama dur şuraya bir meşale bırakalım en azından. Lan çok zor kırılıyor ya. Bizim bir verimlilik falan halletmemiz lazım, çözmemiz lazım. Abi net kaybolacağım ben bu arada, biliyor musunuz mu? Şeyde video çok hızlı ilerliyor. Ben öyle uzun video atmak istemiyorum. Geçen uzun attım, çok izlenmedi zaten. Aha. Bunların bana vurma mesafesi değişmiş sanki. Ama böyle bir tane koysam yetmeyecek değil mi? Neyse, neyse ki şöyle şey almıştık. Tamam, şimdi hemen bir lootlayalım şöyle. Eğer çıktı, güzel. İsim etiket de çıktı, bu da güzel. Şimdi bunun koordinatlarını kaydedelim. Şöyle kaydettik. Herhalde kaydettim, kaydetmişimdir. Ya neyse, en azından şöyle bakayım. Lan pardon. Sonra videodan durdurup S S alabiliriz. Şimdi neyse, meşale yaptıysak o zaman aydınlatalım şuralara. Buraya spam yaparız, bir şeyler yaparız, uğraşırız. Şey farm yaparız, spam farm yaparız. X P farm falan. Geldik yine abimizin yanına. O bu ne lan, çok çok hoş gözüküyor ya. Ya ben elmas arıyorum. Sizde işim yok çok fazla aslında ama. Şu ne? Ha şey, parlak bilmem ne. Mürekkep balığı. Görmüştüm onu. Arkadaşlar ben bir şey diyeyim. Kesin kayboldum bu arada.
En azından diyorum ki şey var. Koordinatı aldık spawn'ın. En azından koordinatla geri döneriz diyorum. Ops. Abi bir tane daha spawn bulduk. Hem de iskelet spawn'lı. Lan dur. Kömür yok mu kömür ya? Püh, kömür yok. Alalım şöyle hepsini. Şunu da koordinatına bakalım. Şöyle bakalım, tamam. Yeter bu kadar. Videoyu durdurup bakarız sonra. Bu ne? Ha. Burada meşalemiz bitti ya. No. Merhabalar, merhabalar Creeper abiler, ablalar. Ops. Ya ben sana nefret ediyorum ya. Lan Creeper'lar da var. Kaç buradan Enes, kaç, çık buradan. Arkadaşlar ben bunu atlarsam ölür müyüm? Bence ölürüm ama. Çürük eti elime almak istiyorum. Koşma. Çürük etin taktiği koşmamak. Koşmuyorsun. Nasıl kirli su lan? Mağara suyu mu bu? Ne bu? Böyle mi oluyormuş mağara suları? Aha elmas. Oley. Önce bir seni öldürmek istiyorum. Elmasımı kırma. Aa, zombi köylü. Ben bunu almak istiyorum normalde de şimdi neyse almayacağım. Sonra buluruz sonra. Aa, güzel. Seni de öldürebilir miyim ben ya? Bence öldürürüm. Aha öldürdü lan beni. Ö, tamam öldür, ölmedik ölmedik. Kaç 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 kaç. Osuruyor. Aa, şunu ye. Aa, güzel, iki elmasımız. Bir de iki tane daha vardı galiba. Dört elmasımız var. Güzel, tatlı. Aa, bundle nasıl yapılıyormuş? Basitmiş ama şeyimiz yok, derimiz yok. Olsun, buluruz. Biraz canımız da olsun ya.
E hadi. Bence hafiften çıkabiliriz ya. Şimdi canımız biraz doldu. Ya bu arada hiç mi kömür mömür olmaz ya? Abi sen çok iğrenç bir şeye benziyorsun. Ben senden kaçmak istiyorum. Redstone var, güzel. Bir şey diyeyim, ben büyük hata yapıyorum. Muhtemelen evimi bulamayacağım ama. Hadi hayırlısı. Hadi hayırlısı. Biraz elmas arayışına çıktım. Umarım elmas bulurum. Kaç dakika olmuş? on dakika olmuş. Güzel. Lan atmasak onu. Lan bir de yanımda lav olsaydı var ya, Allah korusun. Ee, burada ne var? Burası neresi? Hiçbir şey değilmiş. Çıkalım o zaman. Um, Oo, dodge'ladım. Elden Ring Skills. Dodge'ladım. Bu arada çok koşuyorum. Muhtemelen hata yapıyorum ama. Arkadaşlar onlarla dövüşemem. Üzgünüm. Aa, elmas. Ulan burası kötü oldu. Bir tane elmas aldık. Güzel. Oo. Lan oha lan. Nasıl kurtulamadım ben senden?
Bir çürük et yiyelim. Abi bir şey diyeyim mi? Benim üzerimde çok elmas var ve benim ölmemem lazım. Biz büyük sıçtık galiba da bakalım. Ben gidiyorum. Ben gerçekten gitmek istiyorum şu anda. Ben gerçekten gitmek istiyorum. Görüşürüz. <gasps> Elmas var. <gasps> Elmas var. Orada da elmas gördüm. Ya siz korkutmuyorsunuz beni. Sizi öldürürüm. Beni korkutan şunlar. Hem de geliyorlar. Hem de kaç taneler oğlum, bu ne? Yuh. Abi ben şunları alıp çıkayım mı ya? Çok tehlikeli hareketler yapıyorum değil mi? İnanılmaz tehlikeli hareketler yapıyorum değil mi şu an? Ne oldu? O ne? Sen nesin? Sen niye oyuna böyle, oyuna niye böyle bir şey eklediler? Bu ne? Ne pis bir şeysin sen ya. Hem de geliyor. Ya bu ne pis bir şey arkadaşlar ya. Bu ne ya? Tamam şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir saniye. Şunu elime alayım. Bunu kullanacağım mecbur. Oo, zehirli ok geldi, güzel. Kullanırız. Şimdi şunu elime aldım. Gerçi elime alayım. Şöyle dursun. Da şu dursun. Aynen.
Abi ben nereden geldim ya? Şuna gelmedik mi ya? Abi iskeletler var, no. Ya bir de örümcekli iskelet. Bu ne oğlum ya? Arkadaşlar ben ölmek istemiyorum. Ben çok fazla eşyam var. Sen bir yan bakayım nasıl yanıyorsun. Yan bakayım nasıl yanıyorsun. Teşekkür ederim. Güzel kurtulacağız galiba arkadaşlar. Neyse dur, erken konuşmayayım da ben de. Peki ben böyle bir şey yapsam. Ölmedik ama çok canım gitti. Ha, meşale. Çok seviniyorum meşale görünce. Meşalelerim. Tamam, evet, bugünlük macera bu kadar olsun. Aa, on dört tane elmas bulmuşuz. Bence gayet gayet iyi. Ben çıkmaya, çıkmaya çalışalım bakalım. Şunu bir yiyeyim de ölmeyeyim. Aç gözlüm beni alıkoymasın, ben gidiyorum. Ben gitmek istiyorum. Ben bu kadar. Yeter. Doydum. Doydum. Gerçekten doydum. Aa, şu kırık taşlara şurayı merdiven yapabilir miyiz? Bence yaptık bile. Şunu kıralım. Oh be. Kurtulduk galiba. Neyse erken konuşmayayım yine de. Şunu ye. Oh be, tamam. Kurtulduk kurtulduk. Tamam, bundan sonra kolay. Uh. Kaç tane elmasımız oldu toplam? on altı elmasımız var. O zaman şöyle bir ufaktan elmas eşyalara başlayalım. Önce şunu yapalım değil mi? Şunu yapalım. Evet. Oh be. Şunu yapalım sonra. Oh be. Tamam. Ye şunu ye. Evet arkadaşlar, o zaman videonun sonuna gelelim. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.